Bam bam. Merhaba my friends. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mush Tosun. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu anda e, mandalin mevsimi. Herkes mandalin topluyor. Bunun birkaç çekimde sizin için yapacağım. My friends, son videomuzda mandalinalar olmamıştı ama şu an gördüğünüz gibi her yer turuncu. Ve herkes mandalina topluyor. Annesi. Annesinin gülü. My friends, otlar harici ee, bir de koyunlara biz dal e, kesiyoruz. E, şu anda Turgay çıktı dal kesmek için. Ben yanına gitmedim çünkü kendi macera aramıyorum, ne olur ne olmaz. Yani biraz şansımızı zorlamamak lazım diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda. Kendisi geliyor, hemen gösteriyorum. Evet. Bir de bu dallar sanırım. Ee, aşkım bunun ismi neydi? Tur bunun ismi neydi? Çilek dalı. Yaban çileği değil mi? Dağ çileği. Ee, evet. Şimdi bu dalları arabaya yükleyip ee, koyunlarımıza sunacağız. Çok seviyorlar. Birazdan görürsünüz, bu arada damı da büyüttük. At aşkım, yakalıyorum dermişim. Hadi Herkülüm benim. Kızlar seni bekliyorlar. Aşkım düz yer yok mu ya, ben de <laughs> yardımcı olsam sana. Evet, hayvancılık öyle. Gördüğünüz üzere biraz emek isteyen, yani dışarıda göründüğü gibi o kadar basit bir olay değil. Yani hayvanlarınızı seviyor ve onlara vitamin vermek istiyorsanız ve hayvanlarınızı götüremiyorsanız bu tarz ortamlara, önemli olan burada onların yemeleri olduğu için siz de alıp götürebilirsiniz.
Evet. İşlem tamam.
My friend, sizleri ben mandalina bahçesine götüreyim mi? Hadi gidelim birazdan. Burası ayrı bir bölüm. Ee, bu güzel kızlar bize ait değiller.
Bizim ya, babamın malı değil mi? Benim işte.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Gördüğünüz gibi mandalina kesip işliyoruz.
Hmm. İşler nasıl? Mandalina nasıl bu sene?
Mandalina bu sene bol, yalnız kalite yok. Hava şartlarından dolayı kalite yok.
Hmm. Hava şartlarından dolayı.
Evet.
Onda mı korona vurdu?
Yağış olmadı.
Onda korona vurmuş olabilir mi?
Hayır hayır, alakası yok.
Ne bileyim.
Artı korona, koronanın ilacı bu mandalinler.
Öyle mi?
Evet.
O zaman ne yapıyoruz? Bol bol mandalina yiyoruz.
Evet. C vitamini tüketiyoruz.
Şimdi e, siz bunları topluyorsunuz.
Evet.
Kamyon var burada, oraya yüklüyorsunuz.
Evet. Yarın Uşak.
İstikamet neresi buradan?
Uşak Sivaslı Pazarı.
Uşak.
Uşak Sivaslı.
Uşak Sivaslı Pazarı.
Sivaslı Pazarı, evet.
Direkt bu şekilde mi satılıyor?
Evet. Böyle götürüyoruz. Toptan, evet.
Organik, doğal.
İhtiyacı olan arkadaşlara veriyoruz toptan.
Hmm.
Onlar da satıyor.
Toptan veriyorsunuz.
Toptan da veriyoruz. Parakende de satıyoruz yani kendimiz.
Perakende de satıyorsunuz.
Evet.
Şimdi iç tarafta bayanlar kesiyorlar.
Evet, kesiyorlar.
Değil mi?
Evet.
Bir de onların ziyaretine gidelim o zaman biz.
Tamam. Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Şimdi bahçenin içinde dolaşıyoruz my friends. Bakın ne kadar güzeller. Organik, işlem görmeden satılacakmış bakın. Ah. Anam, tavuklar da var.
Genelde birinde iki tane olmuş. Doğru mu? Şeyi çok severim diye baksana ne için?
Kolay gelsin bayanlar.
Sağ ol. Hanımefendi.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. Mandalina kesiyoruz. Siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım, bizler de sizi çekmeye geldik.
Hmm.
Türkiye'nin her tarafına, hatta dünyanın her tarafına giden bu mandalinaları ki aynı zamanda bu korona için birebirmiş. Koronaya karşı birebirmiş.
Evet.
Biraz artık reklam yapmaya mı geldik diyelim, bilmiyorum. Ne diyelim? Şimdi siz bunları böyle teker teker kesiyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
Evet, duydum. Kocaman bir evet geldi arkadan. Kimmiş o bakalım? Nurhan Hanım.
Buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler. Nasılsınız?
İyi, sizleri gördük daha iyi olduk.
Ama Turgay gitti. Turgay gitti. Mandalin kesiyor, topluyoruz.
Evet.
Ne geldi mi bina? He? Burada sıyırıp geldi.
Herhalde siz topluyorsunuz. Arkadaşlara gelip topladığınız mandalinaları kasalara kadar götürüyorlar. Oradan yükleniyor ve gidiyor, öyle mi?
Evet.
Doğru anlamışım. Haydi bayanlar, sizlere kolay gelsin. Ben gidiyorum.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Sağ ol. Güle güle.
Güle güle. Mandalin yeseydiniz.
Bye bye.
Ege Turgay gitti ya.
Biz kaçıyoruz. Şimdi gidelim e, kestiğimiz dalları hayvanlarımıza vermeye. Aynı zamanda size e, yapmış olduğumuz o büyütmeyi de göstermiş olurum. Çok güzel şeyler ortaya çıkıyor my friends. Allah utandırmasın.
Hadi kolay gelsin.
Fatih. Ne oldu? Adoş? Hmm. Çıpı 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 çıpı. Çıpı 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 çıpı. Hmm. Ne oldu yine? E bak kulüben kurulmuş bebeğim. Hmm. Ne oldu? Ne oldu? Bak sen çok yaramazlık yapıyorsun, ben duyuyorum. Tamam mı? Kaçmak yok bir daha. Ay my friends, bakın. Evet, burayı büyütüyoruz my friends. Şimdi bu ana bölümdü. Ee, buradaki demirleri açtık ve e, bimislerle yani alanı büyüttük. Bu daha tabii ki de bitmedi. Bu bimislerin e, boyu yükselip... Efendim? Kim, kimi çağırıyorsun Gözdeciğim? Oo. Bu arada müşünkiler çok büyüdü. Hülya'mız da hamile. Bakın. Safiye. Kız. Gel. Safiye'miz ağır gibi. Onun e, ürme tarihini tam hatırlayamıyorum ama bayramdan evvel miydi? Kurban bayramından evveldi. Yani az bir süre sonra son bir ayı, son bir ayı kaldı diye tahmin ediyorum. Ee, ve Safiye'den Allah'ın izniyle üç tane bekliyorum. üç. Sağlıklı olsun. Sayısı çok önemli değil aslında ama
Bu da kocamın koyunu be.
kocamın koyununu da göstereyim. Hülyasını, o da hamile.
Lideri. Gel, gel, gel.
Kocamın koyunu.
Gel, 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 gel. Gel, gel.
Safiye.
Altlarını sıyırıyor muyuz?
Şimdi temizlik yapmamız gerekiyor buraya.
Burayı kelle, burayı sertleştirecekler onlar. Burayı sıyıracağız, sıyıracağız. Tamam mı? Buraya oraya.
My friends, bu koyunları, koçları ne kadar aldığımızı merak edenleriniz var aranızda. O yüzden ben bu konuya bir açıklık getireceğim. Söz verdiğim gibi. Şimdi e, ilk aldığımız koyunlardan başlayalım. Öncelikle siz, sene başıydı aldığımızda. Şimdi biz Rabia'yı aldığımızda ilk videolarımızda görebilirsiniz küçücüktü yani. E, şu an Müş'ün son doğan yavrularından daha bir küçüktü. Yani yeni doğmuşmuş aslında. E, kocamın koyunu Hülya burada. E, yani Müş şey e, Hülya ile Rabia'dan bahsedeyim. Bunların ikisini bir aldık biz. Ve fiyatı bin sekiz yüz. İyi aldık. Şimdi adayı almadık. Güzel bir koy, e, kuzuydu. Yani bu boyutlarda ne kadar aldık biz onu aşkım?
Bunun annesini aldık, hamileydi. bir altı yüz almış.
My friends, Safiye. Safiye'yi biz e, iki tane kuzusuyla aldık. Biri Efe, biri e, Selin. Selin'i göstereyim. Şimdi Safiye e, öbürleri gibi değil. Çünkü Safiye e, maalesef kırık. Bakın e, buradaki kuzu da onun kuzusu. Yani orijinalliği yok. Bunlar daha çok e, kurbanlık, adaklık e, prodüksiyonu için kullanılacak. Onu e, iki yavrusundan birlikte iki bin T L aldık. Şimdi burada müş var. Müş'ü biz e, gebe diye aldık. Ama gebe çıkmadı. İyi ki çıkmamış. En azından bizim kendi koçumuzdan yürüdü. E, gebe diye biz müşü aldığımızda bin altı yüz T L'ye aldık. Müş çok güzel bir sakız koyunu. Biz çok güzel bir fiyat aldık. E, şu anda e, bu fiyata almamız pek mümkün değil. Şu anki piyasa şartlarıyla. E, hatırlarsanız my friends, bir ara bir gittik. beş tane kuzu aldık. Onları da biz çok kaliteli bir yerden aldık. Özen, özenle seçtik e, kendilerini. Onları biz yine çok ucuza denk getirdik. E, buradan Macit abiye selamlar.
Onları biz dokuz yüz T L'ye aldık. Yani e, onlar da şu an e, bu fiyatlar almamız imkansız. Yine çok iyi aldık. Şu an biz hayvan alımını durdurduk my friends. Bunun sebebi ise e, ağırlığı bu yere vermek istiyoruz. Damı büyütüp güzel bir e, yer hazırlamak istiyoruz hayvanlarımıza. Zaten e, çok kısa süre sonra onlar kendi kendine e, üretim yapacaklar bize. Bir de e, yani orijinal e, sakız koyunu bulmak yani daha deminki vermiş olduğum fiyatlara çok zor. Paşa'yı biz my friends e, daha dört aylıkken bin sekiz yüz T L civarı sahiplendik. Ne yapıyorsun lan? Aha! Eyvah eyvah, neler neler yapıyor. Yavaş çocuğum yavaş, yıkacaksın ortalığı. Evet my friends. Böyle deli bir koç, koca bebek. Bak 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 neler yapıyor. Çöktürecek ya. Çökerteceksin sen bu damı. My friends, fiyatlar konusu böyle. Umarım merak eden arkadaşlara yardımcı olabilmişimdir. Ama bu fiyatlar sizi şaşırtmasın çünkü vermiş olduğum fiyatlar gerçekten şu an bu piyasada bulunamaz. Yani bu kalitede hayvanlar ile bulunamaz. Yoksa daha tabii ki ucuzlar da vardır ama yani o da orijinallik e, farkı diyelim. Şu anda biz üretimin çok e, başındayız. E, tahminen gelecek sene sonu, yani iki bin yirmi birin e, sonunda, yani bu zamanlarda e, bizim de satışlarımız başlayacak. Friends, bizi izlediğiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.